Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. Başkanlık oylaması için geri sayım başladı. on altı Nisan başkanlık referandumu için geri sayımın başlamasıyla heyecan artıyor. Heyecanlandıran soru şu: sandıktan ne çıkacak? Evet mi, hayır mı? Türkiye'de olduğu gibi Almanya siyasetinde de dikkatler Türkiye'de pazar günü yapılacak başkanlık referandumuna çevrildi. on altı Nisan Almanya'da pek çok siyasetçi ve bürokratın izinli olduğu Paskalya tatiline denk geliyor. Buna rağmen Türkiye'deki gelişmelerin yakından izlenmesi için ilgili bakanlıklar ve kurumlarda hazırlıklar yapıldı. Bu arada kamu araştırma şirketleri de anket sonuçlarını açıklamaya başladı. Konda'nın anketine göre yüzde kırk altı nokta dokuz evet, yüzde kırk dört nokta bir hayır. Kararsız olan ve sandığa gitmeyeceğini açıklayanların oranı ise yüzde dokuz. Konda evet yüzde elli bir nokta beş, hayır yüzde kırk sekiz buçuk şeklinde hesapladı. Gezici Araştırma Şirketi'nin Perşembe günü yayınlanan anket sonuçlarına göre ise ankete katılanların yüzde elli bir nokta üçü evet, yüzde kırk sekiz nokta yedisi ise hayır oyu vereceğini bildirdi. Reuters'e göre toplam sekiz anketin ortalaması alındığında evet oyları yüzde elli nokta sekiz olacak. İnsanların evet mi, hayır mı diyeceğini açık bir şekilde söyleyemediği bir ortamda yapılan araştırmaların gerçekleri ne kadar açıkladığını sandıklar açıldığı zaman göreceğiz. yüz elli sekiz medya kuruluşu yasaklı. Tutuklu gazeteci sayısı rekor seviyede yüksek ve muhalif milletvekilleri cezaevinde. Seçim gözlemcileri Agit şefi tüm bunların medyada yer alan haberlerin dengeli olmamasına sebep olduğunu söyledi. Türkiye'de pazar günü yapılacak evet veya hayır referandumu oylamasına elli beş milyon üç yüz bin seçmen katılacak. Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı AGİT, Demokratik Kurumlar ve İnsan Hakları Ofisi Direktörü Michael Link, Welt gazetesine yaptığı açıklamada anayasa değişikliğine karşı olanların kampanya süreçlerinde büyük engellemelere maruz kaldığını söyledi.
İnanıyorum ki evet, bilinçsizce verilen bir karar. Halkın indinde.
Eğitim İş iki Nolu Şube Başkanı İrfan Irmak'a.
Bakın hala Adana'da yedi Nisan'la ilgili Cumhurbaşkanı afişleri duruyor. Hiçbir güç onu kaldıramıyor. Bugün ayın on ikisi yanılmıyorsam on iki Nisan.
Evet.
Adana hala yedi Nisan'da.
Bizim tek adam yönetimine karşı e, sürdürdüğümüz mücadele e, son iki aydır, bir buçuk iki aydır hayır çalışmasına dönüştü. Ancak miting aşamasında biz gerçekten eşit ve özgür koşullarda siyaset, demokratik siyaset yapamadığımızı bir kez daha yaşayarak öğrendik. Şehrin belirli yerlerini mitingimizin duyurusunu yapmak için pankart, pankart hazırladık.
Emniyet bizim pankartlarımızı asmamıza izin vermedi. E, biz sesimizi kitlelere sınırlı ölçüde duyurduk.
Bu toplantı e, Seyhan Belediyesi'nin Yaşar Kemal Kültür Merkezi'nde.
Olağanüstü halin sürdüğü Türkiye'de insanların toplanma özgürlüklerinin engellendiğine dikkat çeken Link, medyada evet hayır kampanyalarına yönelik dengesiz bir dağılım olduğunu ifade etti. Olağanüstü hal kapsamında yayınlanan kanun hükmündeki kararnamelerden ikisinin medyanın haber yapmasını ve Türkiye dışındaki seçmenlerin seçmen kayıtlarını yaptırmalarını zorlaştırdığına dikkat çekti. AGİT, Demokrat Kurumlar ve İnsan Hakları Ofisi Direktörü Michael Link, maalesef hayır kampanyası yürütenlere kısmen gözdağı veriliyor ve hükümete yakın birçok medya kuruluşu hayır diyenleri düşman, entrikacı ve komplocu olarak gösteriyor. Bu kesime bazen şiddetle karışıyor, polis müdahalesi oluyor, dedi. Link, referandum sürecine yönelik gözlemlerini aktardıkları ara bilançoda muhalefetteki Halkların Demokratik Partisi H D P'nin on üç vekilinin cezaevinde olmasına yönelik sıkıntılara net şekilde yer verdiklerini kaydetti. Link, sadece bu yüzden bile hayır kampanyasının önemli bir destekçisi olan partinin yeterli bir kampanya yürütemediğini ifade etti. Diyarbakır'da düzenlenen saldırı sonrası polis dört yüzden fazla Kürdü tutukladı. İçişleri Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada tutuklananların şüpheli militanlar olduğu belirtildi. on Nisan günü Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nün ek binasına kazılan tünelde tuzaklanan patlayıcı ile düzenlenen ve biri polis iki sivilin hayatını kaybettiği bombalı saldırıyı P K K üstlenmişti. P K K saldırıda yaklaşık iki buçuk ton patlayıcı kullanıldığını açıkladı. Yapılan açıklamada eylemin Mart ayı boyunca Diyarbakır'da gerçekleştirilen operasyonlarda ölen arkadaşlarımızın anısına ve A K P M H P koalisyonunun cezaevlerinde uyguladığı tecrit, izolasyon, askı ve işkence yöntemlerine karşı uyarı amaçlı yapıldığı belirtildi. Flörsheim pes etmiyor. Deniz Yücel için uyarı nöbeti. Flörsheim. Flörsheim kenti Türkiye'de tutuklu Welt gazetesi muhabiri Deniz Yücel ve diğer gazetecilerin serbest bırakılması için başlattığı mücadeleden vazgeçmiyor. Yücel'in tutuklandığı Mart ayından bu yana ikinci uyarı nöbeti eylemi yapılması planlandı. Belediye Başkanı Amtenbrink yüksek sesle kaderini hatırlatırsak o zaman başarılı olabiliriz dedi. Yeşil Perşembe gününde Güney Hessen'in yirmi bin nüfuslu kentinde ikincisi yapılacak uyarı nöbetine eylemine Belediye Başkanı Michael Amtenbrink de katılacak. Die Welt gazetesi muhabiri Deniz Yücel ifade vermeye gittikten sonra gözaltına alınmıştı. Yücel iki haftaya yakın gözaltında kaldıktan sonra çıkarıldığı mahkemede Türkiye'den yaptığı haberleriyle terör propagandası yapmak ve halkı kin ve düşmanlığa tahrik etmekle suçlanarak cezaevine gönderilmişti. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iktidar yetkisini güçlendirmek için on altı Nisan'da yapılacak referandum öncesinde Yücel'in serbest bırakılacağına ihtimal verilmiyor. Flörsheim'daki uyarı nöbetlerine aylık olarak devam edileceğini açıklayan Amtenbrink, umuyoruz ki Mayıs ayı ortalarında da uyarı nöbetlerine devam etmek zorunda kalmayız dedi.
Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz.
Yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız. Şşt modundan kurtulup dinlediğin haberi düşünüp kendi fikrini oluşturabilmen ve beraber olduğun kişilerle tartışabilmen için.